Ahmet Hakan, Hürriyet Gazetesi. Ölülerin ardından saydıran saydırana. Hasan Karakaya'nın ölümünün ardından sosyal medyada yazılanları okuyunca kanım dondu. Tıpkı Hasan Karakaya'nın ve gazetesinin başkalarının ölülerinin ardından yazdıklarını okuyunca kanımın donması gibi. Bu taraftan biri ölür, hemen başlar karşı taraf saydırmaya. O taraftan biri ölür, bu sefer saydırma sırası bu tarafındır. Her saydırmaya her iki taraftan da aynı cümleyle itiraz edilir. Ölülerin ardından kötü konuşulmaz. Ölü kimin ölüsüyse ilkeyi hatırlatan da o olur. Hasan Karakaya ve gazetesi ölüp gitmiş insanların ardından ağız dolusu küfürler savurduklarında, bu tarafın sözde uygar, sözde çağdaş ve sözde incelikli tipleri sizi hiç sevmediler mi? Size hiç sevgiyi öğretmediler mi? Sizin hiç başınızı okşamadılar mı? Siz nasıl insanlarsınız diye etkileyici çıkışlar yaparlardı. İşte bu etkileyici çıkışları yapanlar bugün Hasan Karakaya'nın ölümünün ardından sanki hiç sevilmemişler gibi, sanki hiç sevgiyi öğrenmemişler gibi, sanki hiç başları okşanmamış gibi küfürler ediyorlar. Ölümün bile yenemediği karşılıklı bir büyük nefret. Ölümün bile baş edemediği bir bölünmüşlük. Ölümün bile bağışlatamadığı bir devasa hınç. Ölümün bile yumuşatamadığı bir korkutucu öfke. Allah'ım, bu gidiş nereye? Hasan Karakaya üzerine birkaç husus. Akit yazarı Hasan Karakaya vefat etti haberini görünce Hasan Karakaya'ya karşı hissettiğim bütün kötü duygularımdan arındım bir anda. Bir anda bitti her şey. Nefret dilini, hakaretleri, üslupsuzluğu falan unutuverdim. Hep böyle olur bende. Ölüm devreye girince tepeden tırnağa anlayış ve bağışlama kesilirim. Hayırla yad etme dürtüsü sarar her yanımı. Ölenin sadece iyi taraflarını hatırlamak gayretiyle dolarım. Hasan Karakaya için de durum değişmedi. Yaptığı kötülükleri, ettiği küfürleri, attığı iftiraları hemen unutuverdim. Özünde iyi insandı deyiverdim. Rahmetli öyle bir yazı yazardı ki küfür kıyamet, lansız hitabı olmazdı. Açıkça küfrederdi. Bu şiddetli yazıları okuyanlar ne kadar da sert bir adam, bunun yanına bile yaklaşılmaz galiba izlenimi edinirlerdi. Oysa işin bir de bambaşka bir yüzü vardı. Yazılanlarında küfür makinesine dönüşen, lansız lunsuz yazı yazamayan bu adam yanına gittiğinizde yeryüzünün en munis, en babacan, en centilmen, en merhametli, en kuzu gibi adamı oluverirdi.
Hayatla yazı arasında yaman bir çelişki. Kişilikle kelimeler arasında müthiş bir uyumsuzluk. Yazının çıldırttığı ama hayatın sükunet aşıladığı enteresan bir yapı. Hasan Karakaya işte böyle bir adamdı. Yazılarında ne kadar asık suratlıysa gündelik hayatında o kadar matraktı. Yazılarında ne kadar şeditse gündelik hayatında o kadar yumuşaktı. Yazılarında ne kadar sekterse gündelik hayatında o kadar dur sana bir fıkra anlatayımcıydı. İnsanoğlunun bin bir tarafı var. Sadece yazılarına, sadece ideolojisine, sadece üslubuna, sadece kamuya açık yönlerine, sadece siyasi mücadelesine indirgenemeyecek kadar karmaşık ve karışıktır insanoğlu. İnsana dair hiçbir şey beni şaşırtmaz cümlesine fena halde hak vermiş olmam nedeniyle Hasan Karakaya'ya dair bu karmaşıklık ve karışıklık da beni hiç şaşırtmamıştır. Allah rahmet eylesin. Allah onun da bizim de günahlarımızı affetsin.